Değerli misafirlerim, hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Merkür onuncu evde. Merkür onuncu evde tepe noktadadır. M C noktasındadır. Ve bu yüzden ün, şöhret, toplum karşısındaki konumu, kariyeri aslında biraz daha ön planda olmalıdır. Yani biraz daha ün, şöhret peşinde koşabilir. Tabii ki gezegenlere göre değişir. Bunu unutmayın. Ün, şöhret ister. Eğer yani ya toplum önünde, yani mesela Türkiye'de yaşıyorsa Türkiye'de bir şöhret sahip olsun ister ya da çevresinde bir şöhret sahip olsun ister. Ama genel anlamda dikkatleri üzerinde çekebiliyor Merkür onuncu evdeyken. Eğitim, iletişim, konuşma becerileri, zekayı kullanma becerileri veriyor. Ve kişi tüm bilgi birikimiyle mesleki hayatında güzel yerlere gelebilir. Tamamıyla tabii olumsuz açıları yoksa, özellikle Satürn'le kare açısı, karşı açısı yoksa diyebilirim. Sürekli yeni teknikler geliştirir, sürekli kendini geliştirir. E, toplumda saygınlığı olan e, ve maddi anlamda çok kazançlı olan meslekler verebilir ve genel anlamda yeni mesleklere, öne açık mesleklere yönelebiliyor e, Merkür onuncu evde olan kişi ve çok yönlülerdir. E, çok beceriklilerdir, çok hamaratlardır. On parmaklarında on marifet diyebilirim. Politikacılar, yazarlar da, hani diğer gezegen açılarına göre işte şarkıcılarda, e, sanatçılarda bu e, konum olabilir aslında ama genel anlamda spikerlikte olabilir. Sosyal medya, fenomenlik, e, bunlarla ilgilenebilirler. Kişi zaten yaptığı işte kendini çok iyi ifade ediyor ve e, genel anlamda da rahat yaşama, aslında biraz daha rahat yaşama ve rahat iletişim kurma, özgür yaşama ve özgür iletişim kurmaya biraz daha e, meyilli olabiliyorlar ve en iyilerini yap, yapıyorlar, yaptığı işin en iyisini yapabiliyorlar sevgili değerli misafirlerim. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Başka bir videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, esenle kalın ve mutlu kalın. Aynı zamanda e, beğeniyorsanız beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Instagram'da açıklama kısmımızda bulunuyor. Orada da takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın.